Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fen Bilimleri 7. konu anlatımlı videoyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz arkadaşlar karışımları ayırma yöntemleri nelerdir? Karışımlar gerçekten de söylediği gibi birbirinden yeniden ayırabiliyor muyuz karıştırdıktan sonra? Pek çok yöntem var. Bu yöntemleri teker teker sizlere anlatmaya çalışıp örnek verelim dedik. Hadi hiç beklemeden başlayalım o halde sevgili gençler. Evet, konumuzun başlığı şurada gördüğünüz gibi karışımlar ayrılabilir mi? Gerçekten. Bakalım. Karışımlar kendilerini oluşturan maddeleri fiziksel olarak ayrılabilirler. Bunun için bazı yöntemleri var ve bunları beraber inceleyelim. 1. Süzme yöntemi. Süzme yöntemi şu şekilde yapılır arkadaşlar. Suda çözünmeden kalan bazı katı maddeler süzülerek ayrılabilir. Evet, süzme yöntemini yapabilmek için suda çözünmeyen maddeleri ayırmada kullanılır süzme yöntemi. Süzdürme içinde süzgeç kullanılır. Kum, pirinç, talaş, demir tozu, makarna pişirme, pirinç yıkama, çayı süzdürme gibi karışımlar suyla karıştırıldığında süzme yöntemiyle ayrılabilirler. Mesela çayı doldurduğunuz zaman süzgeç koyarsınız bardağın üstüne. Sıvı çay aşağı geçerken, renk vermiş su yani aşağı geçerken çayın tortusu süzgecin üst kısmında kalır değil mi? İşte bu bir süzdürme yöntemidir arkadaşlar. Başka bir şekilde mesela talaş. Suyla talaşı karıştırdığınız zaman talaşı bir süzgeçten süzdürdüğünüzde talaş süzgecin üstünde kalırken su alta geçer. Evet, geçelim. Şimdi ikinci yöntemime bize yüzdürme yöntemi arkadaşlar. Suda çözünmeyen şurada katı maddeleri ayırma yöntemlerinden biri de neymiş? Yüzdürme yöntemidir. Suda yüzen ve batan maddelerin oluşturduğu karışım suya bırakılır. Evet, suda yüzen ve batan. Daha önceki videolarımızda suda batan, yüzen maddeler video konusunu anlatmıştık. Videomuzu dinleyin lütfen. Bulun ve dinleyin videolar kısmında. Suya bırakılan karışımlar suyun yüzeyinde kalan maddeler kolaylıkla ayrılabilir. Mesela suya bıraktığınız tahta ve plastik gibi cisimler suda yüzerler. Mesela diyelim ki küçücük tahta parçaları, plastik parçaları, taş, toprak ve demir karışımı var. Siz bu plastik ve tahtaları ayırmak istiyorsunuz. Hemen bu karışımı suyun içine atıyorsunuz sevgili gençler. Tahta ve plastik yukarıda kalır, suyun üstünde kalır. Bunları rahatlıkla hemen suyun üstünde alabilirsiniz. Toprak, taş ya da demir parçaları suyun dibine batar. Onları da suyu boşalttıktan sonra suyun dibinde ayırabiliyorsunuz.
Evet. Plastik tahta gibi cisimler suda yüzer, cam ve metal gibi ürünler ise suda batar. Kum ile talaş, pirinç ile saman, buğday ile saman gibi karışımlar bu yöntemle birbirinden ayrılır sevgili gençler. Değil mi? Çok basit bir yöntem arkadaşlar. Yüzdürme yöntemi. Geçelim. Üçüncü yöntemimiz buharlaştırma yöntemi sevgili gençler. Buharlaştırma şu şekilde yapılır. Bazı katılar suda çözünerek çözelti oluşturulduğunda, çözelti bir önceki videomuzda anlatmıştık ne olduğunu. Çözelti oluşturulduğunda maddeler süzdürülemeyecek kadar küçük hale gelir. Katı, sıvı çözeltilerdeki maddeler ise buharlaştırma yöntemiyle birbirinden ayrılır. Mesela su ve tuz çözeltisi arkadaşlar buharlaştırma yöntemiyle birbirinden ayrılır değil mi? Evet. Tuzlu suyun içindeki tuz buharlaştırma yöntemiyle sudan ayrılabilir. Şekerli su buharlaştırıldığında kapta şeker kalır. Su ise buharlaşarak uçar arkadaşlar. Elinizde şeker kalır. Bu şekilde ayrıştırmış olursunuz. Taze meyveler ve sebzeler ipe dizilerek yaz aylarında kurutulur. Pekmez, salça, pestil ve tarhana gibi besinler buharlaştırma yöntemiyle üretilen doğal ve sağlıklı besinlerdir. Evet, pekmez, salça, pestil, tarhana gibi besinler nasıl üretiliyormuş arkadaşlar? Bunlar buharlaştırılarak doğal ve sağlıklı besinler haline getirilirler. Üzüm ve duttan pekmez, biber ve domatesten salça üretilir. Geçelim dördüncü yöntemimiz çökertme ya da diğer bir ismiyle arkadaşlar dinlendirme yöntemi. Suda asılı kalan maddeler ayırmak için kullanılan yönteme ne denir? Çökertme ya da dinlendirme yöntemi denir sevgili gençler. Örnek verecek olursak. Çamurlu su bir süre bekletilerek içindeki çamurun dibe çökmesi beklenir. Evet, suyu karıştırmadığınız, hareketlendirmediğiniz zaman suyun içindeki çamur yavaş yavaş dibe çöker ve suyun üst kısmının berraklaştığını fark edersiniz bir süre sonra. Bir bardak çayın içine şeker attıktan sonra karıştırırız. Bir süre bekleyerek çay otlarının dibe çökmesini bekleriz. Evet, çay otları değil mi dibe çöker, içilecek su ile çay ile renklendirilmiş su ise üstte kalır arkadaşlar. Şehir şebeke suları çökertme ve süzme yöntemleri kullanılarak temizlenir. Evet, evlerinizde, musluklarınızda akan sular arkadaşlar büyük depolara alınarak orada bekletilir ve dinlendirilir. Suyun içerisindeki artıklar, çöpler ya da zararlı maddeler o süzdürme, dinlendirme havuzlarında arkadaşlar, dinlendirme havuzlarında dibe çökmesi beklenerek temizlenmiş olan su şebekeye pompalanır. İşte evlerinizdeki su bu şekilde temizlenir sevgili gençler. Geçelim 5. ayırma yöntemimiz mıknatısla ayırma.
Evet sevgili gençler, mıknatısla ayırma. Karışımları oluşturan maddelerden biri mıknatıs tarafında çekiliyor ise mıknatısla ayırma yöntemi kullanılır. Mıknatısla ne? Mıknatıs tarafında çekilen maddeler demir, nikel ve kobalttı arkadaşlar. Önceki videolarımızda biz bunları sizlere detaylı anlattık. Evet, tuz artı demir tozu. Burada mıknatıs demir tozunu çektiği için tuzdan rahatlıkla ayırabiliriz. İkincisi demir ve kum. Demiri kumdan ayırmak için mıknatıs kullanırız. Çünkü mıknatıs demiri çeker. Nikel ve seramik tozu. Nikeli seramik tozundan ayırmanın en kolay yöntemi mıknatıstır arkadaşlar. Mıknatısı üzerine tuttuğunuz zaman nikel mıknatısa yapışırken seramik tozu dipte, yani olduğu yerde kalır. Kum, seramik, kürdan, plastik, tuz, şeker ve kağıdı mıknatıs çekmez. Bu maddeleri içeren karışımlar mıknatıs sayesinde rahatlıkla ayrılabilir. Çöplerdeki demir parçalarını ayırmada mıknatıs kullanılır. Evet, şehirlerin büyük çöplerinde arkadaşlar oradaki metalleri, demirleri ayırmak için büyük mıknatıslar, elektromanyetik mıknatıslar kullanılır ve çok rahatlıkla çöplerin içerisindeki demir parçaları ayrıştırılır sevgili gençler. Altıncı yöntemimiz eleme yöntemi. Farklı büyüklükteki katı maddelerden oluşan karışımları ayırmak için eleme yöntemi kullanılır sevgili gençler. Eleme işine elek kullanılır. Mesela evlerinizde anneleriniz de un elerken kullanabilir. Unun içindeki farklı maddeleri eleyip temizlemek için eleğin içine un konur ve sağa sola sallanır. Küçük olan unlar elekten dibe düşerken daha büyük unun içindeki maddeler ise eleğin üstünde kalır. Bu şekilde ayrıştırmış olursunuz. Un mısır karışımını ayırmak için karışımı eleğe dökeriz. Un eleğin gözeneklerinde kolayca geçerek alta dökülür. Mısır taneleri ise yukarıda, yani elekte kalır. Çakıl, kum, kepek, un, kömür, kömür tozu karışımları bu yöntemle ayrılır. Evet, kömür tozlarını da ayırmak için büyük elekler kullanılır arkadaşlar. Büyük kömürler eleğin üstünde kalırken kömür tozları aşağı, yani dibe düşer. Bu şekilde birbirinden ayrılmış olurlar. İnşaat işçileri kumun içindeki çakıl taşlarını ayırmak için eleme yöntemini kullanırlar. Evet, küreklerle büyük eleklere kumlar atılır. Kumlar yukarıdan aşağı doğru gelirken küçükleri dibe gider, eleğin arkasına düşer sevgili gençler. Büyükler ise eleğin üzerinde yuvarlanarak tekrar kum atılan yere gelir. Bunlar inşaatlarda gözlemleyebilirsiniz rahatlıkla. Geçelim 7. yöntemimiz damıtma yöntemi arkadaşlar. Damıtma yöntemi iki sıvının oluşturduğu çözeltilere kaynama sıcaklığı farklı olan sıvılar ayrılabilir. Evet, damıtma yönteminde neymiş arkadaşlar? Evet, kaynama sıcaklığı farklı olan sıvılar birbirinden damıtma yöntemiyle ayrılabilir. Örneğin Su ve alkol karışımı ısıtılırsa kaynama sıcaklığı 78 santigrat derece olan alkol önce buharlaşır, değil mi? Buharlaşır ve sudan ayrılır. Suyun kaynama derecesi 100 olduğu için, yüzde buharlaşacağı için su kabın içinde kalacaktır. Evet, 78'de buharlaşan alkol uçup gideceği için su kabın içinde kalmış olacaktır. Saf su elde etmek için su damıtılarak içindeki diğer mineraller buharlaştırılır ve saf su elde edilir. Rafineride petrol damıtılarak petrol gazı, benzin, gaz yağı, motorin, fuel oil, makine yağları ve asfalt elde edilir. O halde petrolden neler elde ediliyormuş arkadaşlar? Damıtma yöntemiyle lütfen bunları not alınız. Çok önemli. Yazılılarda bunlar sürekli çıkmaktadır. Evet, petrol damıtılarak petrol gazı, benzin, gaz yağı, motorin, fuel oil, makine yağları ve asfalt. Gördüğünüz gibi asfalt da petrollerin rafinerilerde damıtılmak suretiyle elde edilen bir madde, bir karışım, bir maddeymiş arkadaşlar asfalt. Unutmayınız. Evet, konumuz burada bitti. İşte yöntemlerde kullanılan araçlar. Süzme yönteminde gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir süzgeç var. Damıtma yönteminde gördüğünüz gibi arkadaşlar damıtılan damıtma kutuları, damıtma küpleri var. Yüzdürme yöntemi gördüğünüz gibi işte dinlendirme yöntemi dibe çökmeleri için dinlendirir. Mıknatısla çekme yöntemi, mıknatıs metallerin üzerinde tutulduğu zaman metalleri üstte çeker. Çekilmeyenler ise altta kalır. İşte eleme arkadaşlar, inşaattaki elekler, işte şuralara kumlar atılır. Kumlar aşağı doğru yuvarlanırken küçükler arkaya şuralara düşer. Büyükler gelip şurada birikir. Bu şekilde eleme yöntemiyle ayırma gerçekleşmiş olur. Evet sevgili gençler, konu anlatımımız madde konusunun 6. 7. videosu burada bitti. Bir sonraki konumuzda yeni ünitemizde sizlerle beraber olmak üzere. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyoruz. Başarıyla bizimle kalın arkadaşlar.